Hocam Yasin suresinin 70. ayetinde Kur'an-ı Kerim dirilere inmiştir, ölülere değil diyorlar. Bu konu hakkında görüşünüz nedir?
Evet.
Yani ayetin manası gerçekten de böyle mi?
Estağfirullah. لِيُنْذِرَ مَنْ كَانَ حَيًّا وَيَحِقَّ الْقَوْلُ عَلَى الْكَافِرِينَ. Diri olanlara uyarıcıdır Kur'an-ı Kerim. İnsanımız şunu anlamıyor. Bazıları çıkıyor diyor, Kur'an-ı Kerim kardeşim yap ya da yapma kitabıdır. Onun için ölüye sen bunu niye okuyasın? Bir faydası yok. Böyle yaklaşıyorlar. Ayeti kerimede Kur'an-ı Kerim'in de kendi anlattığı üzere ve innehu lehuda ve rahmetun. Allah-u Teala buyuruyor. Hem hidayet var orada, yani yasaklar, emirler var, hem de rahmettir Kur'an-ı Kerim. Rahmetin inmesine sebep oluyor. Okuduğunuz zaman oraya rahmet iniyor. Buhari Şerif'te yine geçer. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme sahabe-i kiramdan bir tanesi anlattı. Dedi ki o kişi, ben çölde Kur'an-ı Kerim okuyorum, okudukça at böyle yerinde duramaz hale geldi. Durmuyor. Ben okuyorum, kişnemeye başlıyor, ses çıkartıyor. Efendimiz'e anlatınca Resul-i Ekrem dediler ki melekleri görüyordu. Sen indiğince meleklerin indiğini görüyordu at. Onun için öyle duramıyordu. Allah'ın rahmetinin indiğini görüyordu. Yani Kur'an-ı Kerim evet yasak ve nehileri beyan ediyor. Bunun yanında rahmetin inme sebebidir. Ayrıca şifadır. Şimdi diyorlar ki diriye okunur Kur'an-ı Kerim ve de işte ölüm anındadır. Ya ölüm anındaki insana ne uyarı yapacağız ki bir kere? Öyle değil mi? لِيُنْدِرَ مَنْ كَانَ حَيًّا. İhtidar anında, son anlarında adam yatmış zaten. Dünyayla alakası kesilmiş zaten. Sadece nefes alıyor. Söylüyorsun bir şey duymuyor. Sen söylüyorsun cevap veremiyor. O adama emirle yasağı niye okuyalım ki? Kalkıp namaz kılacak durumda da değil. Yanlış bir şey yapacak durumda da değil zaten. Biz ölüm anında olan insana da Kur'an-ı Kerim yine bereket olsun diye okuyoruz. Rahmet olsun, melekler olsun ki son geçişini rahat yapsın diye okuyoruz. Yoksa biz ölüm anında olan kişiye Kur'an okuyoruz da aman ha bak bu yasakları yapma diye okumuyoruz. Adam zaten kalkacak hali yok ki. Niye okusun? Ayrıyetten ha okuyoruz belki tövbe eder. Kur'an'la geliyorlar ya, biz de bunlara Kur'an'la delil söylüyoruz. Diyoruz ki o zaman siz Nisa suresinin 18. ayetinde ne diyeceksiniz? Rabbimiz orada buyuruyor ki وَلَيْسَتُ التَّوْبَةُ لِلَّذِينَ يَعْمَلُونَ السَّيِّئَاتِ حَتَّى اِذَا حَضَرَ أَحَدُ الْمَوْتِ قَالَ اِنَّ تُبْتُ الْآنِ. Tövbe hayatını bütün kötülüklerle geçirmiş, artık son ölüm anı kendisine gelmiş, şimdi tövbe ediyorum diyenler için değildir tövbe diyor Allah-u Teala. O zaman ihtidar anında niye okuyoruz ki? Yani bunların hepsi aynı yere bağlanıyor kardeşim. Bu insanlar Kur'an-ı Kerim Allah'ın kullarına göre bir talimat bilgisidir. Şunu yap der Allah, bunu yapma der. Onun için gelmiştir diyor. Hayır. Siz Kur'an-ı Kerim'i bu kadar basitleştiremezsiniz. Biz bunu anlatıyoruz. Kur'an-ı Kerim şifadır. Ayeti kerimeyle sabittir şifa oluşu. Kur'an-ı Kerim rahmettir. Ayeti kerimeyle sabittir rahmet oluşu. Bizim Kur'an-ı Kerim okuyuşumuz diriye de ölüye de gökten inen rahmet içindir. O rahmet nazil olsun, bereket bulsun kabirdeki. Zaten Osmanlı torunu olan bizlerde bu çok yaygın bir şeydir. Ehl-i sünnet olan dünyanın her karesindeki insanlarda da yaygındır. Dört mezhep alimi de bunu kabul etmiş. Alimlerimiz okunun demiş, hatta kabir adabı diye anlatmışlar. Bir de açık metin bizim delilimiz. Onlar kendi teviliyle bizim delilimizi çürütmeye çalışıyorlar. Olamaz. Ayette de liyundira men kâne hayyen mevzusunu söylüyorlar.
Bunu da böyle tefsir ediyorlar. Yasin 70'te Allah Teala Celle Celaluhu Kur'an dirilere indi. Öyle bir şey de yok o ayet-i kerimede. Dirileri uyarmak için diyor Allah-u Teala. Evet, uyarısı emri nehi dirileredir. Bereketi bütün alemedir. Dirilere de ölülere de hepsine. Allah'ın kelamı böyle mübarektir. Celle Celaluhu. Zaten hani bunlar Kur'an'ı anlıyorum diyen insanlar. Ya siz kardeşim Allah'ın kelamındaki bereketi anlamak istiyorsanız bir örnek size vereyim. Sandık vardı İsrail oğullarında. Sandığın içinde ve bakiyyetu mimma tereke alu Musa ve alu Harun tahil melaike. Sandığın içinde Musa ve Harun aleyhisselam aileleri Hakk'a yürümüşler, ölmüşler, gitmişler. Onlardan kalan hatıralar var içinde. Allahu Teala onlardan kalan hatıranın, bak onlar ölüp gittikleri halde hani bunlar diyorlar ya ölüden hiçbir şey olmaz, ölüden hiçbir fayda olmaz, ölü şöyle böyle falan filan. Onlardan kalan hatıraların bulunduğu sandığın insanlara sekinet verdiğini anlatıyor ayet-i kerime. Huzur veriyor yani. Oturaklılık veriyor diyor. Allahu Teala meleklerin omuzuna tekrar geri getirdi onu İsrailoğullarını. Alınmıştı gitmişti onlardan. Dikkat etmek lazım bunlara. Ölüden bir fayda gelmez, ölünün bir faydası olmaz diye söylüyorlar. Yine ben Vahhabilere söylemek istiyorum, Selefilere de söylemek istiyorum. Bunların en muteber gördüğü tefsir kitabı hangisidir? İbn Kesir tefsiridir. İbn Kesir tefsirinde çünkü rivayet tefsiridir ve de onların işte Şeyhülislam dedikleri İbn Teymiye'den bahisler vardır diye orada bahsediliyor. İbn Kesir'i çok severler. İbn Kesir tefsirinde açın da bakın kardeşim. Estaizu billah bismillah. وَلَوْ أَنَّهُمْ اِذْ ظَلَمُوا أَنْفُسَهُمْ جَاءُوكَ فَاسْتَغْفَرُوا اللّٰهَ وَاسْتَغْفَرَ لَهُمُ الرَّسُولُ لَوَجَدُوا اللّٰهَ تَوَّابًا رَحِيمًا ayeti kerimesi var. Allah-u Teala orada buyuruyor ki onlar yanlış yaptığı zaman sana gelirlerse diyor. Bana gelirlerse demiyor Allah-u Teala. Resul-i Ekrem'e diyorlar ki sana gelirlerse ondan sonra Allah'tan senin huzurunda mağfiret dilerlerse sen de ondan sonra onlar için mağfiret dilersen o zaman Allah'ı günahları kesinlikle affeden bulacaklar. Allah-u Teala böyle müjde verdi. Efendimizin huzurunda yapılan tevbenin ve Efendimizin bizim için yaptığı tevbe. İşte bu ayetin altında bir menkıbe anlatıyor İbn Kesir. Yani biz anlatsak bize sapık diyor bunlar. Tamam mı? Kendi okudukları tefsirde diyor ki orada büyüklerden birisi Efendimizin kabri şerifine gitti. Asırlar sonra yaşıyor Resul-i Ekrem'den. Efendimizin kabri şerifine gitti. Dedi ki ya Resulallah, Allah-u Teala ayet-i kerimede böyle söylüyor. Eğer siz yanlış yaptığınız zaman Resul'e giderseniz, Resul de size mağfiret talep ederse kesinlikle Allah ben mağfiret, benim için mağfiret talebinizi etmenizi istiyorum. Efendimiz'den asırlar sonra yaşayan insan. İbn Kesir'de geçiyor bu. Bu söylediğim ayetlerde geçiyor. Ondan sonra o duayı yaptı, bir uyku aldı onu diyor. Rüyasında Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den müjde aldı buna dair. Senin için peygamber mağfiret talep etti, Allah da senin günahlarını sildi diye. Açsınlar da baksınlar. Velhasıl Neticede konuyu dağıtmamak için tabii biz bir noktada durduk. Sadece kıraat noktasında durduk. Onu anlattık ve delilleriyle kanıtladık. Elhamdülillah bitirdik. 70. ayetten anlamamız gereken budur. Kur'an-ı Kerim sadece bir uyarı kitabı değildir. Kur'an-ı Kerim aynı zamanda şifa kitabıdır. Rahmetin nazil olma okyanusudur. Ucu bucağı olmayan harikalıklarla doludur yani.